Şimdi Hatice Hanım'dan sonra konuşmak da zor. Hatice Hanım hakikaten e, dolu dolu, coşkulu, güzel bir konuşma yaptı. Ben yıllardır hep e, siyasette konuşma yaparım ama en zorlandığım konuşma olacak galiba. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sevgili arkadaşlar, hakikaten üç hafta sonra bir yerel yönetimler seçimine gireceğiz. Yani belediyeler, yerel yönetimler halka en yakın, en doğrudan temasın olduğu yerler.
Mete çay içiyor mu? Doldurayım mı?
He.
Yani halkın birebir sorunlarıyla hemhal olan kurumlar.
E, başkanıma da dökersin abi.
Çünkü buranın halkla bütünleşmiş, halkın dertlerini, sorunlarını bilip ona çözüm üreten
İçecek mi bir daha? Ben içmeyeceğim. İçiyorsan doldurayım.
Her sen Mete'ye doldur ya.
bir yapıda olması, e, şehrin daha yaşanan, yaşanabilir olması anlamında çok önemli. Biz Anavatan Partisi olarak biraz önce Sayın Avukatım, kıymetli adayımız, kıymetli belediye başkanımızın dediği gibi yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte kurulmuşuz. Şurada iki ay sonra kırk bir kere maşallah olacak, kırk birinci yılımızı kutlayacağız. Şimdi birileri doksan dört grubundan bahsediyorlar, ondan bahsediyorlar, bundan bahsediyorlar. İktidar, e, iktidar hakikaten kendini bulunmadık Bursa kumaşı zannetmeye başladı. Yani bunlar varsa e, Türkiye ayakta, bunlar yoksa Türkiye batacak. Türkiye yüz yılını devirmiş, temeli Kuvayi Milliye ruhuyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar tarafından çok sağlam temellerde atılmış, e, hakikaten e, istisna güçlü bir devlet, güçlü bir millet. Ne AK Parti ile var oldu, ne AK Parti sizde hayatına devam edemez. Anavatan Partisi Cumhuriyet tarihinde bu ülkeye çığır açmış, farkındalık yaratmış ender partilerden birisi. Anavatan Partisi içinden meclis başkanları, bakanlar, başbakanlar ve cumhurbaşkanı çıkartmış dört partiden birisi sevgili arkadaşlar. Biri Cumhuriyeti kuran partimiz, diğeri Demokrat Parti, diğeri, diğeri şimdiki iktidar partisi ve en istisnası, en özeli de Anavatan Partisi.
He, Mercedes'e şey dolduracağız da cam su- suyu bitmiş.
bin dokuz yüz seksen üçte kurulmadan önce Anavatan Partisi o Türkiye'nin farklı tarihini hepinizin hafızasına
Var mı cam suyu bizde?
Cam suyu yok da don olur mu bu saatlerden sonra?
getirmek istiyorum. Burada her etnik kökenden
Yok canım.
Daha don işi bitti.
insanlarımız var. Biz hep birlikte Türkiye'yiz ve hep
Geç onu.
Suyu basarız ya.
birlikte güçlüyüz. Farklı inanışlarda, farklı görüşlerde insanlarımız var.
Çok az da sabun atarız, sıvı sabun.
İşte Türkiye Cumhuriyet'in temellerinden uzaklaştırılmak için büyük tezgahlar, büyük e, badirelere uğratılmış.
Azıcık köpürse temizleriz.
Ama rahmetli Özal bunu çok iyi çözmüş. Aynı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduğu gibi insanları önce sevgiyle, hoşgörüyle birbirinden kucaklaştırmış. İnsanlar birlik beraberlik içerisinde olduğu zaman üstesinden gelemeyeceği hiçbir sorunun ve meselenin olmadığını çok iyi anladı ve milletine de anlattı. Ve iki dönem çok gürül gürül adeta ülkeye çağ atlattıran bir iktidar dönemimiz oldu. Akabinde de o doksanlı yıllar Türkiye'nin bir daha yaşamasını istemediğimiz dönemde de hep siyasetin sağduyulu limanı oldu.
Ama maalesef ki o koalisyonlar döneminin de acı faturası hep Anavatan Partisi'ne kesildi. Anavatan Partisi'nin de şu eksikliği vardı. Kendini bir türlü Özal'dan sonra milletine anlatamadı. Yani o koalisyonlarda da en yapıcı, en birleştirici parti olmamıza rağmen o koalisyonun tüm faturaları bize kesildi. Ama o dönem zor şartlardaki koalisyonlarımız döneminde dahi halkın huzuru, refahı, aşı, işi anlamında Anavatan Partisi'nin üzerine düşen tüm yükümlülükleri yaptı. Ama Anavatan Partisi de aynı Türkiye gibi içeriden dışarıdan bir sürü tehlikelere maruz kaldı. Veya Anavatan Partisi'ni siyaset sahnesinden silmek isteyenlerin oyununu tezgahını göremedi ve bu oyla tezgaha düştü. Bir sürü fırtınalı dönemlerden sonra Allah bize şunu nasip etti. Anavatan Partisi'nin kurucusu, kırk beşinci Hükümetin Başbakanı ve ülkenin sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın benim en büyük mirasım dedi. Çünkü sadece kendinin maddi anlamda sadece bir dairesi. Benim en büyük mirasım dediği Anavatan Partisi'ni, Anavatan Partisi'ne sahip çıkmak bana ve benim yiğit, tertemiz dava ve yol arkadaşlarımıza düştü. Yani Anavatan Partisi'nin mirasına sahip çıkmak sadece tabelasına sahip çıkmak değil. O dönemin ruhuna, heyecanına ve vizyonuna sahip çıkmaktı. Biz onu yapıyoruz arkadaşlar. Karşımızda hakikaten çok büyük siyasette güç odakları var. Ama biz bu güç odaklarını geçmişte seksen üç yılında yerle bir ettik. Anavatan Partisi kurulduğunda o zaman cuntacıların, Evren ve arkadaşlarının bir yüzde on seçim barajı var. O seçim barajı Anavatan Partisi için konuldu arkadaşlar. İnancını tertemiz yaşayan rahmetli Özal'a o zamanın devlet başkanı Evren diyordu ki takunyacı. O takunyacı için koyduk, o takunyacı da yüzde on barajını aşamaz. Ama Allah'ın yardımı aziz Türk milletinin de ferasetiyle o değil yüzde on barajını yüzde kırk beş, yüzde kırk altılarla oy aldı. Şimdi de, şimdi de bizi özellikle görmezden geliyorlar. Özellikle yok sayıyorlar. Çünkü biz sağduyulu bir partiyiz, sağduyulu bir hareketiz. Biz ülkeye yapılan güzelliklerin hep farkındayız. Yapılan güzellikleri de daha iyisini yapılması için de hep iktidara destek olduk. Bu iktidarın en zor dönemlerinde biz amasız fakatsız bu iktidara sahip çıktık. Bundan sonra da böyle teşebbüsler olursa inanın ki yine sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Ay.
Bize haksız eleştiriler de yapsalar, işte iktidarın yancısı bilmem, biz kesinlikle öyle bir niyetimiz de yok.
Gidelim mi ağır ağır ya? Al çayını iç de gidelim mesela.
Biz ülkemizi çok seviyoruz. Herkesten ve her şeyden bu milleti çok seviyoruz.
Şunlardan kısa kısa bölünüp şey yapılabilir yani.
Onun içindir ki bu millete kurulan tuzaklar İlk biz görüyoruz.
Servis Yani konuşmalardan.
Bizim çünkü derdimiz ülkenin öncelikle huzuru, güveni, refahı ve ekmeği aşı. Yani çocuklarımız var. Bizi birbirimize düşman ediyor. Biz on iki yıl öncesinde sağcı, solcu, Alevi, Sünni, Kürt, Türk diye bu ayrımları yaşadık.
Hmm.
Bunu ortadan kaldıran Anavatan Partisi ve Turgut Özal'dır.
iki bin altı yılından itibaren Şargole Kobalt
Kardeşim neyin kavgasını yapıyoruz?
içinde ölümcül kazalar yaşamaya başlamıştı.
Bir tahterevalli siyaseti, bir tarafta bir iktidar bloğu oluşturdular, bir tarafta bir muhalefet bloğu, bloğu oluşturdular.
Bunlar normal kazalar gibi görünse de inceleyen kişi ceza etmişti. Kaza yapanlar
Muhale-, ana muhalefet partisi diyor ki bu iktidar ülkeye en güzel hizmetleri de yapsa biz bunu kabul edemeyiz. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
getirmeyeceği aşikardı. Bu tuhaflık
İktidar da muhalefet partilerinin veya muhalif kesimlerin haklı uyarılarını, ikazlarını da dahi, e, ikazlarına dahi kulaklarını tıkıyor. Böyle bir devlet yönetimi de olmaz. Vatan Partisi'nin de seksen üç Turgut Özal ve Anavatan ruhuna dönmesi gerekiyordu. Biz sevgili bize inanan, partisine inanan, ülkesine inanan arkadaşlarımızla birlikte de Anavatan Partisi'nde seksen üç Turgut Özal ruhuna tekrar döndürdük.
Hadi gençler.